Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya İlahel alemin, ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Şu anda cenaze namazını kılmış olduğumuz muhterem Mahmud Efendi hocamızı dar-ı bekaya uğurluyoruz. Ya Rabbel Alemin, mekanını cennet eyle, makamını âli eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, o mihraplarda imam olarak, minberlerde hatip olarak, kürsülerde vaiz olarak, medresede müderris olarak, dergahta mürşid olarak hep Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın varisi oldu. Ya İlahel Alemin, bu dünya hayatında bir asırlık ömründe yapmış olduğu bütün bu faaliyetlerini, yetiştirmiş olduğu talebelerini, yazmış olduğu kitaplarını, eserlerini sadakayı cariye olarak ikra kitabek denildiğinde karşısına en güzel bir şekilde çıkmasını nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Neslimizi sırat-ı müstakimde daim eyle. Zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle. İlim yolunda devam edenlerden eyle. Alimlerimizin yolunu takip edenlerden eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şurada toplandığımız gibi mahşer günü Resulullah Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında hepimizi haşru cem eyle Allah'ım. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.